Balkanların Rapping Resort programı Gaz iyi günler sevgili seyirciler. Sizlere bu hafta alemin gelmiş geçmiş cihanda bir daha işi olmayan öyle 300-500 bin euroluk arabaların yanında biat ettiği arabayı tanıtıyorum. Akıllı olun lan! Ve karşınızda sen X! <laughs> Hareketin kim alan? <laughs> lan! Lan sümsüğü sokarım ağzına! Lan ben git yanında bayan var! Beni terbiyesizleştirme! Erman yürü diyorum! Yürü kalbini kırdırtma bana! Evet sayın seyirciler. Kısa bir sonra bu güzeller güzeli otomobili sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Hesabı. Kurban olduğumun çıkardığı sese bak sese. <gülüyor> organizma organizma. <gülüyor> Evet sevgili seyirciler, programımızın delikanlının bagaj kiti bölümüne geçiyoruz. Vazgeçilmez unsurlar. Piknik alanlarında ekseriyetle tüketilmesi vacip olan karpuz! Money, money, money. Evet sevgili seyirciler, yol eşittir 1 bölü zaman bölü kare küp 2 denklemenin son eşitleyici unsuru olan rüzgarlık unsuruna geldi sıra. Rüzgar geliyor, süzülüyor. Buradaki eğimden ağırlığı bastırıyor. Bakın efendim. Rüzgarlığın ucuna azıcık basıyor. Ne oluyor araba efendim? Bakın oynuyor. Görüyor musunuz? Araba adeta affedersin alemde kıç yapıştırma denilen olaya girişiyor. İşte rüzgar buradan basıyor. Zaten Doğan'ın kışta yere yapıştım mı daha kralı çıkaramaz. Otoban faresi alo. Kelime akınıyorum. Lan! Alemde hiçbir arabada böyle bir el freni sesi duyamazsın kardeşim. Ha, delikanlı adamın el freni böyle ses çıkarır. İşte alemin en güzel sesi kavganın hemen öncesinde çekilen el freni sesi gibi ses bulamazsın. <laughs> Ve efendim Doğan Eselik'sin vazgeçilmesi film. İçeride ne filmler döndüğünü anlamasın diye kimsecikler camları filmli yapıyoruz. Ama ekipler buna bazen kızıyor. O zaman biz ne yapacağız biliyor musunuz? El çabukluğuyla dört cama atacağız. Sanki camlarda film yokmuş gibi davranacağız. Eğer ekipler anlarsa da ağlayacağınız artık ben ne yapayım? Allah anlamadan bir şey yapmazdır. işte öyle yani tırnak atarlarsa da işte orada filmlere yazık oldu diyebilirim ama inşallah anlayışlı polis amcalar şişleri salarlar. Evet sevgili seyirciler bu haftalık Gazfren Çanzıman'dan herkese iyi günler diliyoruz. Allah hepinizin LPG depolarını full yolla açık tutsun. Önümüzdeki hafta bir başka canavarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hadi reis. <laughs>